Arkadaşlar ben Meyra'ya bir sürpriz aldım. Meyra deminden beri merak ediyor, arıyor, tarıyor, her yeri arıyor, tarıyor, bir türlü bulamadı. Meyra sana ne almış olabilirim?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum ama sana söylemem. <laughs> Ne istiyordun sen?
Tamam. Bilmiyorum.
Bir şey istiyordun sürekli, arkadaşlara söylüyordun.
Çorba oyunu.
Hayır.
Ya ben bilemiyorum. Siz söyleyin.
Söylemeyiz. Bu bir sürpriz. Arkadaşlar Meyra arasında bulsun mu?
Bulsun.
Ben mi arayıp bulsam acaba? Benim mi olsa oyuncak? Ah! Ağzımdan kaçırdım oyuncak dedim. Ah! Sürprizim bir oyuncak, evet.
O zaman bulalım hemen.
Ağzımdan hadi ikimiz de arayalım. Kim bulursa onun olsun.
Tamam.
Tamam, ben bakayım. Önce şuraya bakayım. Ay burada yok. Hayır ben bulacağım. Meyra'dan önce ben bulacağım. Meyra'dan önce ben bulacağım. Hayır ben bulacağım. Ay orada da mı yok? Ay nereye sakladım ben bunu? Sakladığım yeri unuttum ayol. Ay orada da mı yok? Ay bir tane şu kaldı. Ay şu kanepenin altına bakalım. Şu kanepenin altına. Ay orada da mı yok? Ay inanmıyorum. Şu kanepenin altına bakalım. Ay Allah Allah orada da yok. Şu yastığın altına bakacağım. Ben bulacağım. Meyra'dan önce ben bulacağım. Aa buldum buldum buldum. Aa! Ama ben bulmuştum Meyra. <laughs> Neymiş o, bak bir bakalım. Arkadaşlar Meyra oyuncağını buldu. Sizce bu ne arkadaşlar?
Ben bunu istiyordum.
Ne bu? Cosby değil mi? Arkadaşlar Meyra bunu istiyordu. Cosby oyuncak, Cosby oyuncak. Bunun içinden ne çıkıyor Meyra?
Bilmiyorum.
Patlayan şeker. Değil mi? Evet, bu neye benziyor Meyra? Hatırlattı mı bu bir şey sana? Ne renk yandı Meyra? Renkleri bana bir söyler misin?
Yeşil.
Evet. Üstteki?
Kırmızı. Sarı.
Evet, bu neye benziyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, ev gibi yapmışlar ama ev değil. Hani biz trafikte arabayla giderken ışıklar yanıyordu. Hatırladın mı?
Tamam.
Bu ışık, kırmızı ışık yanınca duruyorduk.
Hı hı.
Sarı yanınca hazır oluyorduk. Yeşil yanınca da geçiyorduk. Değil mi? Evet arkadaşlar bu yeşil aslında.
Evet.
Ama neden böyle gözüktü? Ben onu anlamadım. Size böyle gözüküyor ama bu yeşil bir renk. Evet şöyle ışık sönünce de bir bakın. Kırmızı, sarı ve yeşil. Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk Meyra?
Geçiyordum.
Aa. <laughs> <laughs> Evet, bekliyorduk değil mi?
Geçmiyorduk.
Evet, kırmızı ışıkta durup bekliyoruz değil mi Meyra? Evet, bu ışık yandığı zaman geçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Evet, durup bekliyoruz değil mi? Peki o sarı ışık yandığında ne yapıyoruz?
Geçeriz.
Hayır, hazırlanıyoruz. Geçmek için hazırlanıyoruz.
Geçmek için hazırlanıyoruz.
Evet, aslında Meyra'ya ben bunları öğretmiştim arkadaşlar. Ama Meyra unutmuş. Değil mi Meyra? Peki yeşilde ne yapıyorduk Meyra?
Geçiyorduk.
Evet, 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 geçiyorduk. Meyra'yı alkışlayalım arkadaşlar. Geçiyorduk. Evet. Meyra'cığım şimdi istersen bir aç Cosby oyuncağını. Ne çıkmış sana?
Arkadaşlar bunun için açalım hadi.
Hadi açalım Meyra, ne çıkacak? İstersen şuraya bir... Aa, bu ne kız? Aa,
Aa, yapıştırma
Cosby şekerleri çıktı. Arkadaşlar buradan çıkartmalar çıktı. Başka bir şey yok mu Meyra?
var.
Bu ne?
Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu açalım mı?
Hadi aç bakalım neymiş o. Avucuna boşalt.
Tada.
Tatam. Meyra yiyor arkadaşlar. Evet, şeker. Bana da ver.
Bonibon, bonibon.
Bana da ver yahu.
<laughs>
<laughs> Evet. Bakın arkadaşlar. Bonibon mu? Gerçekten. Aa, içinden çikolata da çıktı. Gerçekten bu bir bonibon. <laughs> Meyra hem veriyorsun hem geri istiyorsun şekerimi. Ama olmuyor ki böyle. <laughs> Bakalım buradaki çıkartmalarda neler var arkadaşlar, görmek ister misiniz? Evet, hepsini gösteriyorum.
Çıkmadı. Ha.
Buradaki çıkartmalarda da bunlar var.
Sarı.
Aa, sarı bonibon mu? Güzel mi? Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.